Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizinle birlikteyim. İstedim ki bu tarif hem pratik hem de lezzetli olsun. Genellikle maya ile uğraşmak <laughs> istemezler bizim hanımlar. Ya da canınız poğaça istedi, pastaneye gitme fırsatınız yok, hemen bir şeyler yapsam diye düşünüyorsanız bu tarif size göre. Çünkü kabartma tozu ile üstelik çok az malzeme ile güzel bir tarif veriyorum efendim. Buyurun beraber izleyelim. Poğaçamızı yapmaya başlayabiliriz. Bunun için yoğurma kabımıza öncelikle bir su bardağı sıvı yağ alıyoruz. iki su bardağı ev yoğurdu, iki yumurtanın akı sarılarını üzerine kullanacağız. bir tatlı kaşığı tuz, iki paket kabartma tozu kullanıyoruz. Ben bilerek iki farklı marka kullandım. Bunları biraz karıştıralım. Unumuzu ekliyoruz. Kontrollü bir şekilde azar azar ekliyoruz. Öncelikle iki su bardağı kadar ekliyorum. Bu aşamadan sonrasını yoğurarak devam edeceğim. Bakın kabartma tozuyla birden kabarmaya başladı bile. Ve hamurum hazır. Bu aşamaya kadar toplamda beş su bardağı un kullandım. Fakat un ölçüsü herkeste farklılık gösterebilir. Şu şekilde yaptığınız zaman kalkıyorsa olmuş demektir. Biraz da yumuşak kıvamlı olması gerekiyor. Şimdi şekil verme aşamasındayız. Öncelikle hamurumuzdan bir parça alıyoruz. iki paket kabartma tozu olduğunu unutmayın. Ben yine de biraz büyük tutacağım ki, çünkü kaşarlarımı gördüğünüz gibi bu şekilde çubuk şeklinde kestim. İçini e, ince yapıp böyle dağılmasını istemiyorum. Şu şekilde bir avucumla büyüttüm. Alıyorum kaşarımı ortasına koydum.
Ve kapatıyorum. Bu kapattığım kısım genelde altta olur ya. Bu kez tam tersini yapacağız. Bu kısım üstte olacak. Vermiş olduğum malzeme listesi ve oluşturmuş olduğum bezenin büyüklüğü ile videoda görmüş olduğunuz gibi toplam on üç adet bu şekilde poğaça elde ettim ama başında da söylediğim gibi ben bilerek şekillerini büyük yaptım. Siz küçük yapıp çoğaltabilirsiniz. iki adet yumurta sarımız vardı, çırptım. Onları da şu şekilde üzerine sürüyorum. Poğaçalarım hazır. Üzerine hiçbir şey serpmeyeceğim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve poğaçamız hazır. Çok bekletmek istemiyorum. Hemen bir doku testi yapalım. Bakınız, yakından göstereyim. Şu şekilde. Sıcak. Tekrar göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Bunu göstereceğim. Ve bu şekilde. Bu güzel tarifimizle yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. Video ile ilgili soru, görüş ve önerilerinizi hemen bu videonun altında bulunan yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.